Sıradaki röportajımız sizlerle.
Değerli izleyenler, İstanbul Şişli'deyiz ve Tiens Türkiye'nin konuğuyuz. Pazarlama Müdürü Can Çetin'le birlikteyiz. Can Bey merhaba.
Merhabalar.
Can Bey, öncelikle sizi tanımak isteriz.
E, merhabalar, ben Can Çetin. E, Yeditepe Üniversitesi Biyomühendislik mezunuyum. E, yaklaşık bir yılı aşkın süredir de Tiens'in, Tiens Türkiye'nin daha doğrusu pazarlama müdürlüğünü görevini yapıyorum. E, Tiens'le tanışmam bundan bir buçuk sene önce oldu. E, bundan önceki zamanlarda sağlık sektöründe birçok firmada çalıştım ama e, benim en büyük talihim Tiens diye düşünüyorum. Çünkü iki bin on beş yılında Nice'deyken büyük bir ekip orada e, Çinlilerle dolu bir ekip tatildelerdi ve biz şaşkındık. Yer bile bulamamış, bulamamıştık kalacak. E, bir baktım şimdi üç sene sonrasında aynı şirkette bu görevde çalışıyorum.
Can Bey, peki Tiens Grup kim tarafından ve ne zaman kuruldu?
E, Bay Li Junyuan, e, kendisi gıda sektörü, ilaç sektörü alanında bütün tecrübelerini üst üste koyup Çin'in Tianjin şehrinde Tiens Grup şirketini kuruyor. Ardından, e, farklı ülkelerde olmak üzere merkez ofislerini Türkiye'de olduğu gibi açıyor.
Can Bey, Tiens Grup olarak yaklaşık yüz ona yakın ülkede faaliyet gösteriyorsunuz ve yapmış olduğunuz işlerde sektörünüzde oldukça başarılı bir firmasınız. Peki bu başarıyı neye borçlusunuz?
Açıkçası sağlık bir kişinin hayatındaki en önemli hediye. E, baktığınızda ürün yelpazemiz beş bin yıllık Çin'in o sağlık kültürünü barındırıyor ve, e, gelişmiş biyoteknolojik, e, içeriklerle genişletiyor bu yelpazeyi. E, bu noktada biz öncelikli olarak tüketicilerimize güçlü ürünler sunuyoruz. Onun dışında uyguladığımız satış modeli geleneksel, e, kısmın üstündedir. Bundan dolayı da distribütörlerimiz bu vizyonun üstüne kataraklar kendilerini geliştiriyorlar ve daha da başarılı bir iş modeli oluşturmaya çalışıyorlar. Verebileceğimiz en büyük sistemlerde buna bağlıyoruz başarımızı. İş ortaklıkları gerçekleştiriyorlar. Bu da bizim için en büyük başarılardan bir tanesi diyebilirim.
Can Bey, peki Tiens Türkiye olarak sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Tiens Türkiye olarak distribütörlerimiz ve liderlerimiz bizim için çok değerli. Öncelikli olarak onların ne ihtiyacının olduğunu dinliyoruz ve onların ihtiyaçlarına göre de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bizler Tiens ailesi ve Tiens grubu olarak aslında sağlıklı yaşamın çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve bu doğrultuda ilerliyoruz.
Can Bey, teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için ve başarılarınızın devamı.
Çekiyorum. Ee, şimdi biri vesilesiyle böyle bir bileklikle tanıştım. Ee, Tiens diye bir markanın ürünü. Ee, titanyumdan yapılıyor bileklik. Aksesuar olarak da gayet şık duruyor e, taktığınızda da. Ama onun ötesinde elektromanyetik radyasyon dalgalarını engelleyici özelliği olduğunu e, öğrendim.
E, fakat bunu test etmek istedim. Çünkü malum hepimizin hayatında bir sürü elektronik alet var. E, telefonlardan tutun işte bilgisayarlar, e, ampuller, şarjlar, yani her şey, elektrik olan her şey kısaca e, radyasyon yayıyor az veya çok. Bununla alakalı da Trendyol'dan bir radyasyon ölçüm cihazı aldım. Malum hukukçu olmamın sebebiyle de herhalde biraz da garantici e, hareket ediyoruz. Ve çok enteresan bir sonuçla karşılandım, karşılaştım. Paylaşmak istedim bunu da. Şöyle, bakın bu bir tane basit bir e, şey. Normal ampul, yani şu şekilde basıyorsunuz yanıyor. Kapatıyorsunuz sönüyor. Şu da bileklik arkadaşlar. Şöyle daha net gözükmesi açısından şöyle tutayım. Bakın bilekliği dokundurduğum anda anında sıfırlanıyor. Çektiğim anda tekrardan artmaya devam ediyor. Yapıştırıyorum. Yine anında sıfırlanıyor arkadaşlar. Çekiyorum. bin üç yüzlerde. Bu arada e, öğrendiğim başka bir bilgi de bin iki yüzün üzerindeki radyasyonun insan vücudu için hani e, tehlikeli olduğu, yani doğrudan belki bir e, yıkıma sebebiyet vermiyor ama yavaş yavaş ufak ufak tahribatlara sebep olduğunu öğrendim. E, o yüzden paylaşmak istedim. Çünkü günlük hayatımızda birçok arkadaş, yani birçoğumuz e, elektronik aletlerle iç içeyiz maalesef. Özellikle yatarken başucumuza telefonu şarj edip yatıyoruz falan. E, çok ciddi e, radyasyona maruz kalıyoruz. E, ve bir de tabii ki vücudun enerji akışını, kan basıncının dolaşımını, daha doğrusu kanın dolaşımını da düzenleme özelliği var. Çünkü e, vücuttaki artı eksi iyonları dengeleyerek kan akışının düzgün olmasını sağlıyor. Bu da birçok hastalığa engelleyici özellik e, taşıması demek. Tabii ki e, bu işte yüzde yüz her şeyi tedavi eder, çözer diye bir e, durum söz konusu değil ama e, birçok e, noktada faydası olacağını ben kanaat getirdim ki aldım. E,